Günümüzde bu çoğulculuk diye bir şey var biliyorsunuz. Fikriyatta var, kültürde var, her şeyde var.
Cumhurun görüşü, evet.
Çoğulculuk. Yani birbiriyle anlaşamayan birden fazla fikriyat, birden fazla ideoloji, birden fazla kültür.
Heterojenlik, evet, çoğulculuk, evet hocam.
Evet, evet. Bunların hepsi doğru olabilir. Bunlar bizim zenginliklerimizdir. Bunların hepsini bu şekilde kabul edelim gibi bir anlayış var biliyorsunuz bugün. İtikaden bu çok tehlikeli bir şeydir. Yani sosyal yaşantıda belki kabul edilebilir. Hani e, bizim öteden beri gayrimüslimlerle bir arada yaşama tecrübemiz var, kültürümüz var. Bunun da bir hukuku var, bunun da bir zemini var, hükümleri var. Buna, bu, bununla ilgili değil söylediklerimiz. İtikatla ilgili. Yani bir insan iman ve küfür ikisi aynı anda, hak ve batıl ikisi aynı anda, sünnet ve bid'at ikisi aynı anda, aynı zeminde benim için aynı kıymeti ifade eder dediği anda bu onun itikadı için en büyük tehlikedir.
Yani çoğulculuğun imana zararı var, değil mi hocam?
İtikat babında, itikadi meselelerde çoğulculuk olmaz.
Evet.
İmam Ebu Hanife Hazretleri tam bu noktaya dikkatimizi çekiyor. Diyor ki bir yerde birbiriyle anlaşamayan iki fikir var. Bunlar muhtelif, birbirlerini itham ediyor.
Evet.
E, üçüncü kişinin dışarıdan baktığında bunların ikisi de güzeldir, ikisi de hoştur, ne güzel bak tartışıyorlar. Bu bunlar bizim zenginliğimizdir, bunlar bizim kültürel çok sesliliğimizdir vesaire dediği anda bu belki ona bir noktada zarar vermeyebilir.
Evet.
Ama bir adım ileri gittiğinde, öteye devam ettiğinde ona pek çok noktada zarar verir. Bu ne demek? İnsanın muhakemesini bozar demek.
Evet.
İnsanın fıtratına Cenab-ı Hak,
Hocam bir, bir ara vereceğiz burada. Bir, çoğu, bir önemli bir konu hocam bu.
evet,
Çoğulculuğun imana verdiği zararlar hangi noktalar? İnşallah kısa bir aradan sonra hocam.
hay hay.
Çünkü hakikaten bu günümüzün e, hatta dünyada bir, bir, bir olay yani zahira diyor Araplar bir, bir olgu olarak var yani önümüzde. Bu olguyu inşallah e, biraz sonra kıymetli dinleyenlerimiz e, kısa bir aradan sonra çoğulculuk anlayışının kültürde olabileceği ama itikadi noktada bize zarar vereceği noktasında hocamız İmam Azam Efendimizin dikkat çektiğini söylüyor.
Evet.
E, Bendeniz Hidayet Erdoğan, Ebubekir Sifil hocamla birlikte imani konularda Amentu Hassasiyeti programına devam ediyoruz. Hocam çoğulculuğun itikadi açıdan olamayacağına dair İmam Azam Efendimizin görüşlerini aktarıyorduk hocam. Buyurun.
Demiştik ki çoğulculuk dediğimiz düşünce itikat babında hakla batılın, imanla küfrün, sünnetle bid'atın aynı değerde, aynı kıymette görülmesi anlamına gelir.
Evet.
Bir kere bu bizim fıtratımızdaki Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu muvazeneye, dengeye aykırıdır.
Evet.
Neden? Çünkü Cenab-ı Hak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu gibi insanın fıtratına öyle bir denge, öyle bir maya koymuş ki insan eğer dışarıdan bir olumsuz etki almasa, o fıtrat üzere yetişse Müslüman olarak yaşayacak.
Evet.
Şimdi bu şu demektir, yani Cenab-ı Hak insanın fıtratına insanı imani meselelerde taraf olacak biçimde bir mekanizmayla donatmış insanın fıtratını.
İnsanın özünde, cevherinde, vicdana, vicdanın yanında, adaletin, insafın yanında olmak gibi bir, evet,
Evet, evet. Tevhidin yanında, hakkın yanında olmak gibi bir e, şey koymuş insanın fıtratına, özellik koymuş.
özü var insanın.
Şimdi dolayısıyla böyle bir insan kalkıp şunu diyemez. Benim nezdimde katliam yapan insanla insanları eğiten, donatan, barındıran, yetiştiren, onlara insani muamele eden insan benim nazarımda aynıdır diyemez.
Diyemez.
Böyle bir şey mümkün değil. Hiçbir yerde, hiçbir tarihin hiçbir döneminde böyle bir eşitlik kimseye kabul ettirilemez. Bu ondan da beterdir.
Hmm.
Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şirki en büyük zulüm olarak ifade etmiş.
Yani adam diyelim ki putuna tapıyor, beni ilgilendirmez diyemeyiz yani. Putuna tapıyor, putuna ta- tapan da aynı, tapmayan da aynı.
O adamın kendi yaptığı fiilden ziyade o şeyin özünü, aslını konuşuyoruz.
Yani
Yani şirkin kendisini konuşuyoruz.
evet hocam.
Müşriki değil.
Evet.
Şirkin kendisini konuşuyoruz. Keza imanın kendisini konuşuyoruz, mümini değil.
Evet.
Dolayısıyla burada şirkle imanı eşitleme gibi bir tehlike var. Bu katliam yapan insanla insanlara bakan, besleyen, barındıran, hizmet eden insanı aynı tutmak demektir. Zulmeden insanla adalet yapan insanı aynı tutmak demektir. Bu insanın dünyasında kavram kargaşası da demeyelim, bu bir anafordur yani.
Evet hocam.
Bu kavramları birbirine eşitlemek bir savrulmadır. Hiçbir ideoloji, hiçbir fikir sistemi böyle bir şey kabul etmez. Dolayısıyla bunlar bizim zenginliğimizdir. O da olsun, bu da olsun diyemeyiz itikat babında.
Evet.
Çünkü bunların birinin varlığı, birinin kabulü, öbürünün nakzını gerektirir.
Evet hocam.
Bunlar böyle düşman kardeşler gibi bir arada oturabilirler. Belki sırtları birbirine dönük olur ama bir ortamda oturabilirler diye düşünebileceğimiz bir şey değil. Birinin bulunduğu yerde öbürü bulunmuyor.
Evet.
Birinin geçerli olduğu bir yerde öbürü geçerli olamıyor.
Yani şirkle imandan bahsediyoruz değil mi hocam?
Evet, tabii ki. Yani
Şirk ve iman ikisi olmaz yani.
aynı ortamda olmaz. Ateşle barut gibidir.
Evet.
Bunları bir araya koyduğunuzda mutlaka patlar yani.
Evet. Hatta daha da öte yani.
Elbette.
Ateşten baruttan daha öte. Evet.
Evet, evet. Dolayısıyla yani şirkle iman, hakla batıl, sünnetle bid'at, Bunlardan ya biri vardır ya öbürü vardır. Ya biri olacak ya öbürü olacak. Çünkü bunların e, tabiat olarak birbirlerini tolere etmeleri, birbirlerine tahammül göster mümkün değil böyle bir şey.
İmkan değil. Evet.
Ve nihayet son nokta şu. Eğer Cenab-ı Hak yeryüzünde şirkle imanın bir arada bulunmasına e, rıza gösterirse haşa ve kella biz de gösterelim.
Evet.
Eğer şirkle iman bir arada bulunamayacaksa, Cenab-ı Hakk'ın buna asla ve kat'a rızası yoksa, hakla batıl, imanla küfür bir arada bulunamayacaksa rıza ibari bakımından bunları bizim de otomatik olarak birbirinden ayırmamız lazım. Birine razı olduğumuzda öbürünü reddetmemiz otomatik olarak meydana gelecek hadisedir çünkü.
Hocam burada önemli bir nokta vardı. Hani birinci belki bir adımda bir hasletle size iyi gelebilir ama diğer onun üzerine duracaktık.
Evet.
Yani burada
Evet. İşte bu, bu çoğulcu düşüncenin insana verebileceği zarar noktasında bu.
bir tane bir noktada iyi olabilir ama yani iyi gibi mesela hoşgörü gibi görünüyor ama devamında evet onun üzerine duracak.
Evet. Yani evet. Bu, bu işte toplumu dengede tutan, insanın bilincini, davranışlarını, şuurunu dengede tutan bir mekanizma var.
Evet.
O mekanizmayı tahrip eder bu. Yani hakla batılın bir arada bulunabileceğini düşünmek belki ilk anda insana cazip gelebilir.
Evet.
Ama bir adım ötesinde bunun ne bireyin ne toplumun dengesi kalmaz, muvazenesi kalmaz.
Yani biri hak hak olarak, batıl batıl olarak kalsın ama ikisi de normal batıl, yani subjektif diyorlar şimdi. Siz batıl diyorsunuz veya işte adına batıl dediğiniz zaman bir kere adını koymuş oluyorsunuz yani.
Evet.
Hak var, batıl var. Yani burada
Şimdi burada e, Hidayet Bey çok hassas.
hocam hassas bir konu gerçekten yani, evet.
Son dönemlerde elbette mesele hukuk değil.
Yani hukuk açısından konuşmuyoruz hocam. Bunun e, kıymetli dinleyenlerimize bunun altını çizelim. Hukuk açısından değil, biz akide açısından konuşuyoruz.
Evet, yani e, biz buna ontoloji diyelim.
Evet. Evet. Ontolojik.
Şöyle, son zamanlarda bir takım modernist Müslümanlar şöyle bir fikriyat geliştirmeye başladılar. Bu bilhassa Friedrich Schoen'dan itibaren Fazlur Rahman'a kadar giden bir düşünce. Diyorlar ki yeryüzünde İslam dışında pek çok din var.
Evet.
İlahi kaynaklı olsun, beşer kaynaklı olsun pek çok din var. Aslında incelediğimizde bu dinlerin tamamının derdi, gayesi tektir. O da hakikat.
Evet.
Hepsi insanı hakikata götürmeyi hedefliyor. Belki metotları farklı, belki izledikleri istikametler farklı ama amaçlar aynı.
Dolayısıyla kainatta mutlaklık diye bir şey yoktur.
Diyorlar yani.
Evet, böyle diyorlar. Mutlaklık diye bir şey yoktur. İzafi mutlaklık var.
Hepsi görece yani. Evet.
Hepsi görecedir. Bunların hepsi mutlaktır.
Evet.
İzafi mutlaklık dediği bu. Bunların hepsi mutlak. Biri öbürüne göre izafi ama toptan hepsine baktığınızda kuş bakışı hepsi mutlak.
Evet.
Şimdi bu tehlikeli düşünce bütün dinleri bir potanın içine koyuyor. İslam'ı da onların içine koyuyor. Ve mesela Budizm neyse İslam odur, Hristiyanlık neyse İslam odur, putperestlik neyse İslam odur demiş oluyor.
Yani altını toprağa indirgemiş oluyor yani bize göre.
Bu, bundan büyük zulüm olmaz.
Evet. Evet.
Yani necasetle helal bir şeyi, temiz bir şeyi birbirine karıştırıyorsunuz.
Çok isabetli.
Ya diyelim ki suyla idrarı.
Necaset çünkü şirke necaset bakın tabii hocam.
Suyla idrarı birbirine karıştırıyorsunuz. E, ve bu ikisi aynıydı zaten diyorsunuz. Birbirine bir farkı yoktu bunların diyorsunuz. Bu, bu fikriyata karşı sorulabilecek en büyük soru şudur. Belki insana göre bunlar izafi olabilir. İnsan noktayı nazarından baktığımızda bunlara izafidir demek belki ilk anda bu metnimizde olduğu gibi bir sakınca teşkil etmeyebilir.
İlk, ilk adımda normal olabilir.
İlk adımda. Ama peki Cenab-ı Hak nezdinde nasıldır bu iş? Cenab-ı Hakk'ın bunların hepsine rızası var mı?
Evet.
Hepsine rızası olduğuna dair elimizde bir delil var mı?
Evet.
Eğer Kur'an-ı Kerim hak kitapsa Cenab-ı Hakk'ın bunların hiçbirisine rızası olmadığını Kur'an-ı Kerim bize söylüyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim hak kitap değildir diyorsanız zaten bizim sizinle işimiz olmaz. Sizin İslam hakkında konuşma yetkiniz olmaz.
İddianız gidiyor yani.
Tabii ya, bulunduğunuz yer neresi?
Bir iddianız yok.
Siz nerede durarak konuşuyorsunuz bunu yani?
Ben iyiyim diye bir iddianız yok. Yani İslam iyidir, buyurun davet etme hakkınızı da elinizden atmış oluyorsunuz kenara.
Elbette. Tabii.
Evet.
Dolayısıyla soru o zaman şöyle olur. Siz bu tespiti kim adına yapıyorsunuz?
Evet.
Müslümanlar adına yapma şansınız yok. Çünkü Kur'an sizin nezdinizde Upanishadlardan farklı değil ya da eldeki mevcut İncil'lerden ya da Tevrat'lardan farklı değil. O zaman siz kimin adına konuşuyorsunuz? Bu fikriyatı bizim ciddiye alabilmemiz için sizin ayağınızı bir yere basıyor olmanız lazım. Burası